Yoluna bak. Taşımasın. Yemin ederim.
Ya boş ver, ben vermeyeceğim.
Bak bak.
Senin vermene gerek yok.
Yok yok, ben vermeyeceğim zaten. E sen de verme valizini. Niye veriyorsun?
Onu bekleyeceğiz.
Biz vermedik vallahi. Yanımıza alacağız.
Şu an sayım yapıyorum. Sacide Potoğlu burada mı? <laughs> Sacide Potoğlu burada mısın? Buradayım. Meltem Hanım burada.
Hello.
Nermiyan Kırmızıtaş burada.
Günaydın.
İki kişimiz eksik. Onlar da yolda geliyor. Biraz geç kalmışlar. Turumuza ayak uydurmaları gerekiyor. Bak. <laughs> Çok şükür gidiyoruz.
Gidiyoruz yani 2 dakika.
Niye, ne fark ediyor?
Yakın oluruz diye diyorum. Ne deniz? <laughs> Deniz mi var hani?
Evet, otele geldik şimdi. <laughs> Ya sen bunu yeni mi aldın?
Evet.
Tam şöyle değiştirdim. Spor ayakkabılarımı çıkarıp bot giyindim. Ruj süreyim ben de.
Eminim.
Çok özel bir yere geldik gerçekten. Burası İzmir'e özel bir milkshake ama.
Bak hava biraz güzel olmuş.
Evet.
Evet.
Ha, evet, soğukluk gitmiş biraz.
Evet. Güneş çıktı ya. Ay bak ne güzel olmuş.
Ben de çekeyim. Ya da biz çok yürüdüğümüz için.
Şurada çekinelim bari gelin ya.
Hadi deniz kenarında çekinelim.
Biraz önce çünkü şeydi, çok soğuktu. Ya da yedi.
Kordon'da, İzmir'de Big Chefs'te yemeğimizi yedik. Seda da turistik bir fotoğraf çekiyor o sırada. <laughs> Seda. Evet, otel burası.
Benim otelim
Uyumak yok arkadaşlar.
Yola devam. Evet.
Oteli gördük diye uyumak yok. Akşam uyursun.
Vallahi biz
Gece.
Taksi durağı var.
uyumadık ama sizinle gezeriz. Şu an yemin ediyorum şuraya kafamı koysam uyuyacağım.
Daha kahve içeceksin. Ayılırsın. Sığmayız, evet. Geldik.
Gel Merve.
Sığmayız 6 kişi nereye sığacağız? Nasıl sığacağız? Evet, yok.
İstinye Park'a gideceğiz.
Yapar. Nereden geldiler acaba?
Hakikaten.
Soralım.
100 lira diyorlar. O zaman biz kandıralım. Hepsi para verdiğine göre bir şey olmuş orada.
Bence evet, bir şey olmuş. 100 değildir.
Aa tamam işte sen.
Ne kadar verdiniz?
Gene şimdi siz ne kadar verdiniz?
200.
Biz de.
Aynen al.
Ha, iyi oldu.
İyi. Tamam, bak tamam al.
Ama 185 tuttu. 185 para üstü verdi bana.
Şu.
Aa, o da aslan. Ay bu da çok
Aa,
Merve bence bunu alın ama olmaz bu sizinki şey Nisan'da doğuyor.
tatlı. Bu çok güzel. Trenli gibi. Şu da çok güzel.
bizimki yazlık sadece body giyecek Merve.
Çok güzel. Daha gidemezsin diyor. Çünkü sen o kadarını şey yapmazsın diyor.
Orada. Merve çekeceksen çek.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
Ve saat kaç oldu bilmiyorum da odaya yeni girdik. Sabahtan beri geziyoruz artık. Ay, annem kendine ayakkabı aldı Skechers'tan. Rahat yürüyemedi hani o ayakkabılarıyla. Ben de sonra pes edip botlarımı çıkartıp annemin önceki spor ayakkabılarını giydim. Bayağı rahat oldu yani ama şu anda onları bile çıkarıp atacağım. Çok yorulduk arkadaşlar. Bugün Kordon, Alsancak, otelin etrafını full turladık. Sonra İstinye Park'a gittik. İstinye Park'ta bayağı bir gezdik. Annemler diğer taksiden geliyor. Biz erken geldik. İki taksi beraber geldiğimiz için 6 kişiyiz.
Böyle. Zaten şu an tipimden de görüyorsunuz, gerçekten yorulduk yani. Bugün hiç makyaj da yapmamıştım. Ondan da böyle bir soluk gözüküyorum. Yarın yaparım gündüz ya da gündüz yapmam, akşam düğüne yapacağım zaten. Ben şimdi üstümü falan çıkarıp şöyle bir yayılmak istiyorum arkadaşlar. İzmir turumuz böyleydi. Yarın görüşmek üzere o zaman kahvaltıda.
Çok güzelmiş.
Ne?
Merve bundan al teyze.
Ben de şunu aldım. Sakallı da almadım da.
Ne alayım? Sakallı güzel mi?
Evet, çok güzel. Yumuşacık.
Gideyim alayım bir de.
Şundan İzmir sabahından günaydın. Şimdi bir bakım yapacağım. Bunu Instagram'a çekeceğim için buraya çekmiyorum ama buraya gece hazırlanırken düğüne makyajımı çekeceğim. Burada sizlerle şöyle bir kahvaltı yaptım. Gerçekten artık abartıyorum bence. Doğuracak gibiyim yani sanki. Öyle bir göbeğim var. Yediklerimi de sindiremedim. O yüzden <laughs> nefes nefeseyim hala. Şimdi bir hazırlanacağız. Sonra bugünkü programımız karşıya geçmek olacak ilk başta. Karşıyaka'ya gidiyoruz. Vapura binelim dedik. Yani vapura binmiş olalım diye. Orada böyle biraz kahve içeriz, turlarız. Sonra burada gelip Alsancak'taki Reyhan Pastanesi'ne gideceğiz. İzmir'in meşhur pastanesi. Ben Çeşme'deyken çok gitmiştim. İzmir'in içine hiç gelmediğim için ilk defa buradakine gideceğiz ama güzel oluyor bayağı. Reyhan Pastanesi meşhur buranın. Bilenler biliyordur. Oraya gideceğiz bakalım. Bugünkü planımız bu. Başka nerelere gideriz, ne yaparız? Sürpriz bir şey olursa sizlerle beraberim. Hazırız, çıkabiliriz. Bu arada güneş gözlüğü almamışım yanıma. Şu en rahat kotumu giydim. Eşofmanı çıkardım. Şimdi eşofmanla belki üşürüm diye, onun biraz yapısı ince çünkü. Kot daha sıcak tutar diye düşündüm. Şöyle <laughs> içimde de sadece bunu giydiğime bakmayın. Şöyle kalın bir ince yelek gibi, yani ince dediğim kısa yelek gibi bir şey giydim ama şöyle çok kalın aslında.
Aa, üşüdüm zaten.
Şimdi vapurda falan donarız.
Donarım. İçeride dururuz. Zaten içerisi de var.
<laughs> Ya benim içim. Havanın güzelliği şöyle, otelimizin önü burası. Şu da bizim ekip. Hava çok güzel gözüküyor ama bir tık soğuk, böyle biraz bir üşüyebiliriz.
Kredi kartı.
Var.
Ha, atlayacağız, geçeceğiz, ödeyeceğiz kredi kartı.
Siz niye geçemiyorsunuz?
Seda kedi gibi. <laughs> Yazık ki yolunmuş gibi.
Seda bir para düştü senden.
Evet öyleymiş.
O da biliyormuş.
Ay hava çok güzel. Evet, normal kredi kartını okutup geçiyormuş.
Nereye okuttuk?
Şimdi vapura binmeden önce araya girmem gerekiyordu bu videoda. Bizim şu anda bu bindiğimiz iskele pasaport iskelesi. Yani pasaport iskelesinin hemen yan tarafında da Alsancak var. Alsancak durağı var ve biz karşıya geçtiğimizi sanıp Karşıyaka'ya geçiyoruz sanıp aslında yandaki durağı Alsancak'ta inmişiz. Bir önceki gün o gezdiğimiz yerlere gitmişiz. Aynı cadde, aynı sokak Alsancak'tayız. İşte sürekli diyoruz ki burası aynı, demek ki aynı şekilde yapmışlar karşıya da. Yani ya anlatamayacağım gerçekten. Yani rezilliğin şeyi yok. Çok komik arkadaşlar. Hatta bu vapurdan iner inmez birimiz şey diyor, aa buranın havası da farklı gibi sanki diyor. Aslında bayağı bir sorgulamışız olayları. Sonra gidiyoruz gidiyoruz. Burası nasıl aynı yer, mağaza aynı yerde, işte %100 restoran var. Oradaki ayıcıklar bile aynı şekilde yerleştirilmiş. Vay be, demek ki burayı da aynı karşısı gibi yapmışlar diye böyle mantık yürüt yürüt yürüt. Otele dönüyoruz deyip bir tekrardan vapura bindik ve bu sefer otele geçeceğimizi sanıyoruz. Sonra vapura bindik, bir indik ve ben anladım yani bir şey. Çünkü Karşıyaka Bostanlı yazıyor vapura binerken. Oraya gideceğimizi gösteriyor. Ama ben içimden diyorum ki biz zaten Karşıyaka'da değil miyiz? Bir indik, bambaşka bir yerdeyiz. Yani inene kadar yine hiçbir şey anlamıyoruz. Orada hepimiz birbirimize inanmışız. Kimse kimseyi sorgulamıyor. Sadece etrafına bakıp aa demek ki aynı yermiş diyor ve bir başkası da demiyor ki işte burası zaten dünkü yer. Hatta annem zaten hiç benzetmemiş bile. Bir önceki gittiğimiz yerlere benzetmemiş bile. Yani ben ona bile dikkat etmedim dedi. Onu zaten. Neyse ben çok lafı uzatmayayım. Hemen videoya geçelim.
Ben de çok severim. Bir de birlikte olduğumuzda atalım. Çekim var.
Bu çok rahat oldu. Kadıköy'e gidiyoruz.
Kadıköy'e. Karşıyaka.
Evet, şimdi Karşıyaka'da indiğimizi sanıyoruz. Aynen, yüzerek gelirmişiz yani. Hemen bitti, çok kısa sürdü. Kaç dakika sürdü? 10 dakika falan.
10 dakika bile sürdü.
Geldik şu an.
Burada çok farklıları oluyor. Ben onu...
Allah bilir buranın da adını Alsancak koysalarmış.
Evet. Baksana dönüşte bakalım vermiş buraya da.
Evet. Aynı mağazalar, aynı cadde, çiçekçinin konumu aynı.
%40. Aynen %40 indirim.
Pazar mağazalar kapalı.
Aa, açık açık adam var içinde.
Ha, yok, bura açıkmış. Ay şaka gibi her şey aynı gibi Seda. Sanki oradayız, geçmedik.
Evet. Gene hatırlıyor musun?
Ha, Reyhan burası. Şimdi Reyhan Pastanesi bulduk burada. Buradakine gidiyoruz artık. Zaten karşıdakiyle aynı her şey.
Evet. Evet. Benim bağırmamı çekti. <laughs> Anne.
Anne.
Hayır, yerleri de aynı.
Yerleri aynı olması çok ilginç.
Bir tane daha koysun söylüyorum.
Evet. Ay bunu mu? Kim yiyecek anne bunu?
Sen yemiyor musun?
Ben yemem onu.
Ne yapacağız?
Buradan tekrar şeye bineceksiniz. Konak vapuruna bineceksiniz. Konakta indiniz mi doğru yürüyün. Kemeraltı zaten.
Tamam.
Tamam, konak vapuruna bineceğiz.
Ama biz karşıda değiliz ki bizim.
Şimdi Swiss Otel'e mi gidecek?
Hayır, tekrar vapura bineceğiz.
Evet.
Swiss Otel şeyde. Karşıda yani. Burada değil.
Ha, yanlış geldik. Ama orada dediler ki hepsi aynı yere gidiyor.
Yanlış gelmiş.
Evet.
Yalan söylüyor. Kim söylemişse yalan söylüyor.
Öyle dedi. Evet öyle dediler.
Tamam da yok orada değildi ya işte.
Canım bak ne yazıyor orada abla.
Tamam.
Ama işte bizi öyle dedi.
Siz şu anda Karşıyaka'dasınız.
Hayır.
Ama biz orada anlaya mı gittik acaba daha?
Biz.
Bostanlı'ya gitmişsiniz.
Ha.
Hafta sonları tek vapur yapıyorlar aktarmalı.
İşte bak.
Bostanlı'ya gitmişiz.
Ha işte dedim ya tek vapur.
Biz o zaman şimdi Karşıyaka'ya geldik.
Şu anda Karşıyaka'dasınız.
Ha git bizim gittiğimiz yer Bostanlı.
Aa, Bostanlı'ymış.
Siz Bostanlı'dan binip burada inmiş
Ha yani.
Gevrekçi.
olabilirsiniz.
Evet, öyle yaptık.
Evet öyle yaptık.
Tamam.
Ha, tamam. O zaman şeyde
Şimdi ne yapalım?
Bura bir girin çarşıya.
tekrar geleceksiniz.
Ha, girelim buraya madem
E gelmişken
Çarşı.
geldik.
bakalım.
Kemeraltı gibi.
Gelmişken Karşıyaka'ya
Kemeraltı'ndan daha güzel.
Gelip
Girin buraya.
bakalım o zaman.
tekrardan vapura binin.
Ondan sonra çıkın tramvaya binin. Mavi bahçe var.
Evet.
Hilton var. Alışveriş merkezi ATM'ler var. Güzel yani.
Ha.
Mavi
Tavsiye ederim.
Evet.
Gezin yani.
Bahçe'ye gideriz tramvayla o zaman.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Tamam, çok teşekkürler.
Rica ederim. Ne demek? Ne
Bol
Teşekkür ederiz, sağ olun.
demek? Rica ederim.
alışverişler size inşallah.
Saygılar, saygılar.
Teşekkürler.
Sizin gibi Rahman insanlar olsun.
Karşıyaka'ya geçmedik. Teşekkür.
Dedim ya ben zaten gelirken de bayağı uzun gelmedik mi? 5 dakikada geldik.
Bu daha uzun sürdü değil mi?
Bir de diyoruz ya aynı yer, aynı yer diye.
Acayip yanalım. Diyordun sen Merve, orası neresi burası?
Geleceğimiz yer burasıymış zaten.
Çünkü adam taksici dedi ki tramvay, orada hiç ben tramvay hattı görmedim.
Hayır, ben de diyorum ya adama, biz şimdi diyorum Swiss Otel'in oradan vapura bindik.
Evet.
Nereye gittik o zaman <laughs> diyorum adama.
İyi hadi yani geleceğimiz yere geldik.
Buradan
Evet, Karşıyaka diye orayı bildik biz.
Evet.
Daha geldik canım, bari gelmişken niye binip geri gidelim?
Bizim aynen.
Bari gezelim yani.
Aynen aynen. Orayı da görelim.
Bir bakalım burada da o şeyler nerede? Aynı yerlerde mi?
Aynıları var mı?
Bence bura değildir artık. Farklı gibi burası.
Dur kız yanmadı.
Çünkü hiç otelin oraya benzemiyor dedim ben burası.
Aynen.
Yerler diyoruz. Aynı yerler.
Ha, biz şey diye düşündük.
Biz ne yapmışız biliyor musun?
Vapurla karşıya, evet.
Aynısını niye yapsınlar?
İşte birinci durakta binmişiz, ikinci durakta inmişiz.
Başka durak var mıydı ki ama orada?
Dedi adam ilk gün dedi.
Yani herkes aynı anda inmedi mi orada?
Hayır, o karşıdan geliyordu demek ki bir orada.
Hayır, adam ilk gün dedi ki bir buradan biniliyor dedi, bir buradan biniliyor dedi. Bu taraf
Saftirik ekibi. Kayıtları alıyor.
kayıtları alıyor.
Şantaj yapacaklar.
Kimseye söylemeyin der.
Bir de giderken Seda diyor ya.
Ay yani çok çok şeyiz. Biz yürümeyiz, vapurla geçeriz.
Hayır, Seda diyor ya şey, hani burada da bir Reyhan varmış. Açtım kızlar konumu.
Aynen, bir de konumuna götürdü.
<laughs>
Yürümeyelim ya, soğuk çünkü.
Evet, çok esiyor.
Buz gibi.
Diyor bana.
Ay Seda, teşekkür ederiz.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Şamboli.
<laughs>
Neyse bunu da yedik yani.
Bunlar ne? Bir şey mi?
Evet.
Şerbet.
Bir değişiklik. Zümrüt çekme. Senin de ne işin var? Ananın oynaşı, babanın neyiydi? Gülmekten ölüyor herkes. Neydi? Ya neydi? Hayır, doğrusunu bile.
Ananın kaynaşı.
Ha, ananın oynaşı, babanın oynaşıymış.
Kaynaşı.
Ya, ananın oynaşı, babanın oynaşı. Gülmekten öldük, gözümüzden yaş.
Abla gerçekten unutmuş.
Ay, doğuracağım şimdi.
Ben de şakasına yapıyor
Tamam.
Az kaldı.
zannettim.
Unutmuş. Kapatıyorum.
Of. Evet, otele geldik şimdi. Düğüne hazırlanıyoruz. Hani?
Kumda kahvemizi de içmedik demeyiz yani.
Onu da içmesek
Onu da içtik.
olmaz da.
Evet. Çok soğuk, çok.
Ama bin küsur birinci kat mı burası?
Hayır hayır.
Ha, tamam tamam tamam, hemen söyleyeyim. Tamam canım.
Aslan, do you love me?
Hemen söylüyorum. Taksiciyi unut.
Hazırız valla. Gerçekten en hızlı hazırlanmam oldu <laughs> bu.
Şuraya kartı gene gör. İyi, saçlarımız da bozulmadı.
Güzelmiş değil mi saçlarım? Ben şey yaptım işte.
Sarışınlar.
Güzel. Aa, dördümüz çekilsene.
Ay evet.
Como presidente, con un taranto sempre nella mano destra, canarino sobre la finestra. Buongiorno. Andiamo su, per allora, beraber. Beraber. Las manos de cada azul. Tu camino me llevo. Y me nada ser infinito.
Günaydın. Şöyle bir filtre kahve keyfi yapalım dedik gitmeden.